Adım Furkan Öz. Savunma Sanayi Başkanlığı Siber Güvenlik ve Bilişim Sistemleri Daire Başkanlığı bünyesinde Yapay Zeka Müdürü olarak görev yapıyorum. Bilgisayar mühendisiyim. Uzun yıllardır çeşitli işte sektörlerde çalıştım. Son 5 yıldır da Savunma Sanayi Başkanlığı'nda çalışıyorum. Bildiğiniz gibi savunma sanayimiz Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı'na bağlı Aselsan, Havelsan, Roketsan gibi şirketlerimiz başta olmak üzere güçlü bir şekilde yerli ekosistemi geliştirmek ve askerimizin, güvenlik güçlerimizin sahadaki ihtiyaçlarını en son teknolojilerle tedarik etmek amacıyla çeşitli faaliyetler, proje faaliyetleri yürütüyorlar. Günden güne büyüyen ve gelişen bir savunma sanayi ekosistemimiz var. Tabii biz savunma sanayi ekosistemimizde bu büyük platformlarımız, sistemlerimiz gelişmeye devam ederken yenilikçi teknolojileri de takip eden ve bunu belki de öncelikli olarak ilk uygulayan sektörlerden biri olarak savunma sanayi başta geliyor. Yenilikçi teknoloji takip edenden ziyade artık geliştiren bir konumda olduğumuzu söyleyebilirim. Son yıllarda yapay zekadan konuşurken hep çığır açacak teknolojiler olarak bahsediliyordu. Ama bugün bu yılki sizin zirvenizde de mottosu yapay zeka çok gerçek. Artık o çağa geldik, o çığır açıldı. Şu an bir yapay zeka çağındayız. Özellikle işte bu üretken yapay zeka uygulamalarının gelişmesi, işte ChatGPT başta olmak üzere bu sohbet asistanlarının işte her eve, neredeyse her cep telefonuna girmesi o toplumda da o bilinci oluşturmuş oldu. Tabii bunlarla beraber bütün sektörlerde yani tarımdan, sağlıktan, finanstan, enerjiden tutun birçok sivil sektörde bundan etkileniyor. Doğal olarak da savunma sanayimizde bu alandaki teknolojik gelişmelerden etkilenmekte. Biz şimdi savunma sanayinde neler var, yapay zeka nerelere dokunuyor, bizler neler yapıyoruz? Biraz kısaca onlardan bahsetmek isterim. Yani özellikle bizim için otonom sistemler, komuta kontrol sistemleri, bilişsel elektronik harp, simülasyon gibi, işte siber güvenlik, istihbarat analizi gibi alanlar bizim aslında yapay zekayı savunma sanayinde en çok kullanabileceğimiz, buralarda yapay zekanın gücünden faydalanabileceğimiz alanlar olarak ön plana çıkıyor. Tabii burada bunları çoğaltmak mümkün. Hani bu alanlarda bize yapay zeka ne gibi kabiliyetler kazandırabilir? İşte örneğin komuta kontrol sistemlerinde çok önemli bir karar destek mekanizması olarak yapay zekadan faydalanıyoruz. İşte doğal dil işlemede, görüntü işlemede burada gerek anomali tespiti olsun, gerek iş süreçlerinin hızlandırılması olsun. Oralarda çeşitli çalışmalar yürütülüyor.
Durumsal farkındalıkta örneğin İHA'larda, işte insansız hava araçlarımızda o anda o İHA'nın durumunu, kendi durumsal farkındalığını bilip ona göre karar vermesi gereken noktalarda yine yapay zekadan oldukça faydalandığımız alanlar. İşte lojistik tarafında önleyici bakım, kestirimci bakım gibi yapay zekayla çeşitli faaliyetlerimiz devam ediyor. Yine siber güvenlik bizim için önemli bir alan. Burada anomali tespitinde, atakların ve zafiyetlerin daha gerçekleşmeden tespit edilmesinde yapay zekadan faydalanmaya çalışıyoruz. İşte özellikle son yıllarda artık hani otonomda da bir tık daha ileriye gidip artık sürü zekasını çalışıyoruz. İşte aynı anda birden fazla insansız hava aracının birlikte hareket ettiği sürü teknolojilerinde çeşitli çalışmalarımız var. Bunun da ötesinde aynı anda İHA'ların, yani insansız hava araçlarının, insansız kara araçlarının, gerekse insansız deniz araçlarının farklı konseptlerde, farklı uzaylardaki bu araçların birbirleriyle haberleşerek bir sürü olarak birlikte hareket etmesi, sahada da yeni savaş konseptlerini, yeni harp konseptlerini doğuruyor. Bu alanda da biz ülkemiz olarak çeşitli faaliyetler yürütüyoruz. Öte yandan hani bu sadece bizim de değil, tüm dünyada ve işte özellikle NATO'da da çeşitli çalışmalar yürütülüyor. Hani burada ilk olarak 2021 Ekim ayında NATO yapay zeka stratejisi yayınladı ve 6 tane sorumlu kullanım ilkesini belirledi. Bunlar işte yasal zemin, sorumluluk ve hesap verilebilirlik, açıklanabilirlik ve izlenebilirlik, güvenilirlik, yönetilebilirlik, ön yargıları azaltma olarak 6 tane temel başlıkta bir kullanım ilkesi belirlendi. NATO'nun çeşitli çalışma grupları var. Bu çalışma gruplarında yapay zekanın askeri alanında sorumlu kullanımına ilişkin bir takım ilkeler belirlenmeye devam ediliyor. Ülkemiz de bu çalışma gruplarında aktif bir şekilde yer alıyor. NATO haricinde bir de RAIM diye bir oluşum var. Bu da aslında NATO ile paralel çalışan, Birleşmiş Milletler'in de dahil olduğu bir komitenin çalışıyor. 60'tan fazla ülkenin üyesi olduğu. Bunlar da askeri alanda yapay zekanın sorumlu kullanımına ilişkin işte çeşitli çalıştaylarla, faaliyetlerle orada da bir takım ilkeler belirlenmeye yönelik çalışmalar devam ediyor. Ülkemiz de bu çalışmalarda aktif. Hatta bu RAIM çalıştaylarının bir tanesi geçtiğimiz Mayıs ayında bizim Dışişleri Bakanlığımızın koordinesinde ülkemizde yapıldı. Biraz daha biz Savunma Sanayi Başkanlığı olarak bizler ne yapıyoruz? Biraz ondan bahsetmek isterim. Biz aslında bu ekosistemi oluştururken işte sizin inisiyatifiniz gibi çeşitli sivil toplum kuruluşları ve vakıfların, derneklerin oluşumlarını onlara çok önemsiyoruz ve işbirliklerini de devam ettiriyoruz. Öte yandan kendimizin de koordine ettiği, bizimlerini kurduğumuz çeşitli kümelenme yapıları var. Geçtiğimiz Aralık ayında biz de bir savunma sanayi yapay zeka yetenek kümelenmesi, kısa adıyla SAYZEK diye bir kümelenme kurduk.
Ve bunun lansmanını yaptık. Bir yıldır bu kümelenme aktif bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Kümedeki paydaşlarımız kimler? Yani birincisi zaten bizim hali hazırda savunma sanayinde çalışan firmalarımız. Bunların yapay zeka alanında çeşitli yetkinlikleri, çalışmaları var. Onlar bizim ana paydaşımız. Akademi çok önemli bir paydaş. Özellikle yapay zekada akademi ediyor. Ama bizim sektördeki ihtiyaçlarla akademideki yetkinliği bir araya getirip örtüştürmek çok önemli. Dolayısıyla biz akademiyi de ana paydaşımız olarak çok önemsiyoruz. Onun yanı sıra KOBİ'ler, startup'lar. Biz bütün yeni KOBİ'lere, startup'larla tanışmaya çok açığız. Hepsiyle düzenli toplantılar, tanışmalar yapıp yetkinliklerine göre ilgili faaliyetlerimize dahil etmeye çalışıyoruz. Tabii bunları yaparken de en önemlisi bizim kullanıcılarımız. Yani aslında sivil sektördeki müşterinin karşılığı bizde ihtiyaç makamı oluyor. Onların ihtiyacı ne? Sahada nelere ihtiyaç var? Biz aslında böyle bir dörtlü sac ayağını bir araya getiren ve burada bir köprü görevi gören bir yapı olarak bir kümelenmeyi kurduk. Hani kümelenmedeki yaptığımız faaliyetleri böyle kısaca başlıklar altında toplamaya çalıştım. Şöyle bahsetmek isterim. Yani bir ekosistem oluştururken bunun tabii üniversiteler bir tarafımız, bahsettiğimiz üzere akademi çok önemli. Firmalarımız var, KOBİ'lerimiz var. Bizim bu tarafta bir ekosistem oluşturuyoruz. Şu anda da orada bizim 150'den fazla firmamız var. Etkileşim ve farkındalık anlamında sizin bugün yaptığınız zirve ve işte daha önceki sizin de yaptığınız çok çeşitli etkinlikler var. Biz de onlara katılmıştık daha öncesinde. Biz de kendi alanımızda çeşitli farklı etkinlikler yapıyoruz. Özellikle işte ihtiyaç makamını da bu firmadaki akademideki yetkinliği anlatacakları bir etkileşim ortamının oluşacağı söyleşiler gibi, işte zirve gibi konferanslar, paneller, çeşitli etkinlikler biz de düzenliyoruz. Özellikle firmalarla akademiyi bir araya getirmek bizim çok önemsediğimiz bir konu. Kamunun, yani bu yapay zeka veya bu yeni, daha doğrusu genel konuşsak yenilikçi tüm teknolojiler tek bir kurumun, tek bir oluşumun görevi olmamalı. Tüm kamu, tüm firmalar ve akademi birlikte hareket etmeli. Dolayısıyla biz bu aradaki etkileşimi çok önemsiyoruz ve mümkün olduğu kadar yeni firmalarla, yeni akademilerle tanışıp bu işbirliklerimizi arttırmak istiyoruz. Bunun için de çeşitli faaliyetler var. Özellikle verimlilik tarafında, yani bu yapay zekada bildiğiniz gibi işte GPU altyapıları çok maliyetli. Mümkün olduğu kadar burayı herkesin ayrı ayrı değil, bir ortak altyapılar oluşturalım, ortak laboratuvarlar belirleyelim ve oralardaki derinliği arttıralım. Bunun üzerine çeşitli koordinasyon faaliyetlerimiz yürüyor. Eğitim tarafında özellikle işte hani yönetici kitlesinde bir yapay zeka farkındalığı oluşturmayı yönelik bir takım faaliyetler yürütüyoruz. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Özellikle son bir yılda bence bu farkındalık çok önemli bir noktaya geldi.
Şu an artık hani farkındalık, yapay zekayla neleri yapabilirim değil de neleri yapay zekayla yapmamalıyım belki daha da konuşacağımız şey. Çünkü bir yandan da artık her işi yapay zekayla yapmaya çalışıyoruz'a döndük biraz. Orada da onu iyi ayırt etmek gerekiyor. Öğrenciler bizim aslında hani hem sektörün yetişmiş insan kaynağına destek olmak hem de oradaki yetenekli öğrencileri de şimdiden keşfedip bir yandan sektörümüze hazırlamak üzere öğrencilere de bizim için önemli bir paydaş. Onlara da yönelik çeşitli işte yarışmalar, datathonlar, konferanslar gibi programlar yapıyoruz. Son geçtiğimiz ayda YÖK ile başkanlığımız arasında bir işbirliği başlattık. Bu işbirliği kapsamında biz savunma sanayinde yapay zekanın ihtiyaç duyduğu konuları belirledik. 70'in üzerinde konu başlığı ortaya çıktı. İşte bunlarda görüntü işleme ile ilgili konular var, LLM ile ilgili konular var, sinyal işleme, istihbarat gibi çok çeşitli konu başlıkları var. Biz bunları üniversitelere duyurduk ve öğrencilerden işte bu konularda bitirme tezlerini, yüksek lisans tezlerini bu konularda yapmaları durumunda yıl sonunda bir değerlendirmenin olacağı ve çeşitli işte staj gibi, aday mühendis gibi istihdama yönelik çeşitli ödül programlarıyla da bunları ödüllendirmeyi planlıyoruz. Bu programımıza çok yoğun bir katılım oldu. Bundan da memnuniyet duyduk. Öte taraftan işte inovasyona yönelik bu yapay zekayı nasıl kullanabiliriz bu savunma sanayindeki platformlarda ve sistemlerde? Bunlar tabii çok net tanımlanacak, hadi bunu böyle yapalım diyebileceğimiz konular değil. Dolayısıyla bunların üzerinde çeşitli hem ihtiyaç makamının, firmanın ve akademinin birlikte olduğu odak alanlarda çeşitli çalıştaylar yapıyoruz. O çalıştayların sonunda öne çıkan konularda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Buradan gerek projeler, gerekse işte bu faaliyetlerin devam ettirilmesine yönelik kararlar alınıyor ve bunlar devam ediyor. Öte yandan fikir yarışmaları gibi çeşitli yenilikçi fikirleri de aldığımız mekanizmalarımız var. Bir de tabii araştırma ve danışmanlık desteklerimiz oluyor çeşitli projeler kapsamında. Bizim SciSec.org.tr diye bu bahsettiğim savunma sanayi yapay zeka yetenek kümelenmemizin bir web adresi var. Burada akademi ve firmalarımız için iki ayrı portalimiz var. Ben hani sizin aracınızla buradaki bütün katılımcılara da tekrar duyurmuş olayım. Bu alanda yetkinliği olduğunu düşünen yapay zeka alanında çalışmalarımız var. Biz de bu savunma sanayinde kendimizi tanıtmak, işbirliklerine dahil olmak istiyoruz diyen tüm startuplarımızı, firmalarımızı, hocalarımızı SciSec.org.tr üzerinden portallerimize kayıt olmaya davet edelim sizin aracılığınızla. Orada biz buraları düzenli bir şekilde tanışma toplantılarıyla ekosistemimizi güçlendirmeye, geliştirmeye yönelik faaliyetlerimiz devam ediyor. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Kısaca böyle tamamlamış olayım.